Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür Rabbime. Hanımlar bugün e, örgü değil, e, kışlık makarna keseceğim, erişte keseceğim. Kesmişken de onu anlatayım, göstereyim, tarif vereyim istedim. Şimdi hanımlar yirmi tane yumurta kaseme kırdım. Şöyle. Aslında ben her zaman otuz yumurtayla iki kilo sütle yapıyorum ama bu sefer yalnızım, yalnız keseceğim için e, malzemeleri az kullanacağım. yirmi tane yumurta kırdım. Şöyle yirmi yumurtamı hemen şöyle döküyorum. Neden kaseye kırdım derseniz hanımlar, e, kaseye yumurtaları kırmamın sebebi hanımlar, kasem tamamen dolmuştu yumurtayla. Onun kadar da süt koymak için. Bakın kaseme süt doldurdum. Hemen leğene döküyorum. Bir o kadar da süt koyuyorum yani. iki su bardağı da su koyacağım hanımlar. Kolay açılsın diye. Evet hanımlar, şöyle iki su bardağı suyu ayarladım. iki su bardağı da suyumu döküyorum. Ve tuzumu şöyle hanımlar, herkes e, tuz miktarını kendisi ayarlasın. Ben şöyle her zaman her sene yaptığım için elimin ayarı bu. Şöyle iki avuç kadar attım. Bunu bir güzel şöyle çırpacağım. Çırptıktan sonra unlarımı dökeceğim hanımlar. Sonra güzel bir sert bir hamur yoğuracağım. Unumu da eledim. Ne kadar un gidecek bilmiyorum hanımlar. Ben e, unumu yirmi beş kilo aldım. yirmi beş kilo içerisinden eleyerek ayırdım. Yani e, malzemenin ölçüsüne göre un da ne kadar giderse bilmiyorum artık. Göreceğiz. Evet hanımlar. Şimdi unumuzu azar azar dökeceğiz. Şöyle unumuzu azar azar ekleyerek karıştıralım. Karıştıra karıştıra unumuzu dökelim hanımlar. Hamurumuz çok olduğu için bayağı uzun sürecek hanımlar. Hemen hemen bir saat yoğuruyorum ben bunu. Videoda çok uzun olsun istemiyorum hanımlar. Şöyle bu unumu döküyorum. Bunu zaten alacak belli. Şöyle karıştıralım.
Evet hanımlar, tekrardan un dökeceğim. Unu, hamurumu toparlayıp geleyim. Evet hanımlar, ben hamurumu birazcık toparlamaya çalıştım. Yalnız olduğum için hanımlar kamerayı tutan yok, telefonumu. Onun için biraz zor oluyor. Bakın şöyle, şimdi hamurum tam kıvamına gelene kadar hemen hemen bir, bir buçuk saat yoğuracağım ben bunu hanımlar. Tam kıvamına gelene kadar yoğuralım. Tekrar görüşelim. Evet hanımlar, hamurumu yoğurdum. Şöyle bezelere aldım. Bakın şöyle yumuşaklığı. Hanımlar, ben hamurumu gece saat on ikide yoğurdum. Sabaha kadar bir poşetin içerisine koydum. Üzerine kapattım. Bakın çok sert bir hamur yoğurdum. Sabaha kadar şöyle birazcık yumuşadı. E, hamur, hamurum ölçüden verdiğim ölçüden hanımlar on yedi beze çıktı. Tabii ki bu bezenin küçüklüğüne büyüklüğüne göre fark eder. Ben şöyle şöyle bezeler aldım. Şimdi hanımlar bezelerimi bir tabak büyüklüğünde açacağım, biriktireceğim. Ondan sonra tek tek yufka haline getireceğim. Evet hanımlar, şimdi bezelerimi bir tabak büyüklüğünde açacağım, biriktireceğim. Şöyle unumuzu atalım. Komşunun horozları ötmeye başladı yine. Sabah sabah hiç rahat bırakmıyorlar hanımlar. Şu an sabah çok erken. Saat sabah yedi. Anca hazırlarım diye erkenden kalktım. Evet hanımlar, bu büyüklükte birkaç tane açacağım. Tepsiye biriktireceğim. Sonra tekrardan tek tek açacağım. Şöyle tepsiye, hanımlar, tepsideki yufkanın üzerine iyice unluyorum. Bekleyeceği için birbirine yapışmasın. Şöyle hemen ikinciyi de koydum. Bütün yufkaları, e, yumakları tek tek böyle açıp unlayıp biriktireceğim. Sonra tek tek açacağım hanımlar.
Evet hanımlar, bezelerimizi servis tabağa kadar açtık. Ee, üst üste bir dizdim. Yarım saat beklettim. Beklettikten sonra tek tek yufkalarımı bakın bu şekilde açtım hanımlar. Şöyle. Zaten açmayı herkes biliyor. Yine de şöyle. Hanımlar, üzerine serptiğimiz un yeterli geliyor. Sonradan ben hiç un serpmedim. Çünkü aralar yapışmasın diye hani bayağı bir unlamıştık ya. Yeterli geliyor. Evet hanımlar, yufkamızı açtım. Şöyle yufkamın inceliği bakın. Şöyle. Ne ince ne kalın hanımlar. Siz de aldığınız bezeye göre yufkanızın inceliğini, kalınlığını ayarlayın. on yedi tane bezem vardı. on yedi yufkamı açtım. Şöyle göstereyim. Bakın hanımlar, terasa sardım. Kuruyor. Önlü arkalı hafif bir kuruma yapacağım. Çok değil hanımlar. Çok kurursa keserken kırılır. Buna dikkat edin. Şöyle yufkalarım arkalı önlü kuruduktan sonra kesme işleminde görüşürüz. Evet hanımlar, yufkalarım kurudu. Şöyle bakın, üç tane yufkayı üst üste aldım. Kurudu derken hanımlar çok kurumayacak. Bakın yine yumuşacık. Arkalı önlü hafif bir çekilmesini bekliyoruz. Şöyle bir, iki, üç tane yufkayı üst üste aldım. Siz istediğiniz kadar yufkayı üst üste koyabilirsiniz ama üç tane rahat oluyor. Şöyle bakın, katını alıyorum. Diğer katının üzerine gelecek şekilde katlıyorum. Şöyle ortadan bir iz yapıyorum. Tekrardan katı açıyorum. Evet. Yaptığımız şu ortadaki izden şöyle bıçağımla kesiyorum. Evet. Kestikten sonra bu diğer katı hemen şöyle üzerine atıyorum. Hanımlar, bir elimde kamera, bir elimde tek elimle ancak biraz zor oluyor böyle. Evet, üstüne atıyorum. Evet, yufkamızın katını üzerine attıktan sonra şu kenarındaki şuradan birazcık şöyle hanımlar keserek alacağım. Kenar düzeltmesi yapacağım. Şöyle kenarını aldıktan sonra şöyle dört parmak genişliğinde, istediğiniz genişlikte kesebilirsiniz. Ben dört parmak genişliğinde keseceğim. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bu şekil şeritler halinde keseceğim hanımlar. Sonra birazını elimde keseceğim. Birazını geçen sene aldığım bir e, bıçaklı aparatı var. Çok güzel. Birazını da onunla keseceğim hanımlar. Çok güzel, çok pratik. Çabucak kesiyor.
Bu şekilde hanımlar şeritler halinde keselim. Evet hanımlar, şeritleri üst üste koydum. Kestiğim şeritleri şöyle ince ince istediğiniz genişlikte, kibrit çöpü genişliğinde şöyle ince ince bıçakla kesin. İstediğiniz genişliği verebilirsiniz. Ne kadar kalınlıkta istiyorsanız o kadar kalınlıkta kesebilirsiniz. Ben çok ince olsun istemiyorum. Çok da kalın da olsun istemiyorum. Şöyle şöyle yakından göstereyim. Bakın. Bu şekilde kesmeye devam edeceğim. Birazını böyle bıçakla keseceğim. Birazını biraz sonra göstereceğim. Aldığım aparatta keseceğim. Çok daha pratik oluyor. Şöyle bakın hanımlar. Çok güzel oluyor. Ben kesmeye devam ediyorum. Tekrar görüşürüz. Evet hanımlar, şimdi bu aparatla keseceğim. Bakın şöyle bir aparat. Geçen sene iki yıl önce Instagram'dan almıştım. Çok da güzel. Çok memnun kaldım. Şöyle bir bıçağı var. Köreldikçe bunu şuradan çıkarıp bir eve gönderiyoruz. Şimdi hanımlar ne yapıyoruz? Bunu hemen şöyle yufkalarımızı alıyoruz. Şeritler haline getirdiğimiz yufkayı alıp şöyle şurada bir oluk var. Oluğun içerisine koyup şöyle üç parmağımızı yufkanın altına, işaret parmağımızı da şu kenara getiriyoruz. Şöyle yerleştiriyoruz. Acele etmeye gerek yok. Bakın hanımlar, size göstermek için yavaş yavaş yapıyorum. Yoksa çok güzel hızlı hızlı kesiliyor. Şöyle kestikçe buradan yufkayı ileriye veriyorum. Bakın şöyle istediğiniz incelikte yufkayı ileriye verebilirsiniz. Şu şekil. Şöyle. Şu an yavaş kesmemin nedeni size ayrıntılı gösterebilmek için. Aslında şöyle hızlı hızlı, şöyle hızlı hızlı kesiliyor hanımlar. Çok da güzel oluyor. Ben çok memnun kaldım. Evet, bu aparatla da bu şekil kesiliyor hanımlar. Şöyle kestiklerimi de göstereyim. Bakın. Çok güzel, incecik, kürdan gibi. Kibrit çöpü genişliğinde. Çok güzel, harika bir makarna oluyor. Evet hanımlar, ben şimdi makarnamı tamamen keseyim, eriştemi bitireyim. Kapanışta görüşelim.
Evet hanımlar, ben eriştemi kestim, bitirdim. Bakın şöyle salonumda koltukların üzerine şöyle yaydım. İçeride kurutuyorum hanımlar, dışarıda kurutmuyorum. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Harika. Hanımlar, benim siparişim çok bu sene. Ben dışarıya da yapıyorum, parayla yapıyorum. Onun için yavaş yavaş şimdiden başladım yapmaya. Yalnızım, yalnız kestim. İnşallah bir dahaki sefere kardeşlerim de gelir, birlikte keseriz. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.